Keremcan, buldum SUNA'YI babamın telefonunda. Arayayım mı sence?
Ya senin aradığını öğrenirse?
Sesini dinleyip kapatırım.
Ne işe yarayacak? Bir şey demen lazım. Babamın peşini bırak falan de.
Annem arıyor babam, ne yapacağız?
Açma sakın, çalar çalar susar.
Ben arayacağım SUNA'YI. Diyeceğim ki babamı sevme. Çünkü babam annemi sevsin diyeceğim.
Hayri.
İyi misin sen?
Yok, değilim, hiç iyi değilim. Nejat nerede?
Arka bahçede. Ne olduğunu sormaya da korkuyorum. Kayra da çok kötü.
Bir konuşayım onunla. Ben gittikten sonra sana anlatır.
Ne gitmesi?
Nejat bana çok kızdığını biliyorum. Ama buraya senden özür dilemeye gelmedim. Yaptığımın yanlış olduğunu düşünmüyorum. Kayra'yı annesinden saklayamazsın. Eğer ısrar edersen de Aylin illa başka bir yolunu bulup görür kızını. Çünkü o Kayra'nın annesi ve kızını görmek istiyor. Aylin hayatına girdi ve sen o hiç girmemiş gibi yaşamaya devam edemezsin. Bana şunu sorabilirsin ama. Sen kim oluyorsun da bu kararları bizim adımıza veriyorsun diyebilirsin. Ama inan bilmiyorum. Kayra'nın annesi değilim. Babamın şekerparesi Suna da değilim. O yüzden istersen hemen gidip Kayra'yla konuşalım. Bu iş bitsin.
Gitmeni istemiyorum Suna. Bizi bırakıp gitme. Beni bırakıp gitme. Her şeyle tek başıma mücadele etmekten yoruldum. Terk edilmekten yoruldum. Yardım et bana. Zamanı geldiğinde Kayra'ya gerçekleri birlikte anlatalım.
Ama Nejat...
Kayra gerçekleri öğrendiğinde Suna olarak yanımda ol. Bana Aylin yüzünden eksik kaldığımı, buna dayanamadığımı söylüyordun ya. Sen gidersen eksik kalacağım. Sensizliğe dayanamam ben Suna. Çünkü seni seviyorum.
Bir Kayra'ya bakayım ben. Olur mu? Ay inanamıyorum ya. Uf, nefes al tamam. Ah, nefes al. Efendim Nejat? Alo.
Suna?
Alo. Kayra. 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 Geliyorum balım. Allah Allah. Balarım. Niye öyle bakıyorsun bana?
Hiç.
Gel konuşalım seninle, gel bakalım. Bir tanem biliyorsun baban yabancılarla konuşmana çok sıcak bakmıyor. O yüzden herhalde beni de yanında göremeyince biraz kızgın gibi konuştu sana. Ama aslında kızgın değil, tamam mı?
Kızım.
Anneciğim çok özür dilerim.
Kızım hani bu çocuk konuşamıyordu? Niye sana anne diyor?
Burada ne yazıyor? Senin ismin orada yazıyor mu yoksa ben mi görmedim?
Yazmışlar, niye yazmasınlar canım? Bak işte yazıyor aile. Duyuyor musun beni?
Hı hı.
Anneciğim, sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Hani benim arkadaşım var ya Gülce.
Hı hı.
Onun ikinci adı Melek'miş. Senin de hiç ikinci adın var mı?
Yok.
Emin misin? Sana sadece Aylin mi diyorlar? Başka bir adla seslenen yok mu sana?
Sen neden soruyorsun bunları bana?
Hiç merak ettim de.
Benim bir tane ismim var. O da Aylin. Tamam. Hadi gel babanın yanına çıkalım.
Sizi görmeye ben geldim bile. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Ben sizi baba kız yalnız bırakayım, konuşun biraz. Aa, Nejat'ın telefonunun ne işi var burada ya?
Fıstıkım resim yapmaya ara versen de biraz konuşsak mı? Bugün için senden özür dilerim.
Bu aralar benden hep özür diliyorsun.
Haklısın. Her şey üst üste geldi, biraz sinirlerim bozuldu. Ama sana yansıtmamalıydım. Bir daha olmayacak, söz veriyorum. Son defa affet beni. Teşekkür ederim sana, çok olgun davrandın.
Babacığım, sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Hani bana fıstıkım diyorsun ya, bazen de balım.
Hı hı.
Annem de hiç başka bir ad takıyor musun?
Bilmem, hiç dikkat etmedim. Takmıyorum galiba. Neden sordun?
Hiç. Resim yazacaktım da. Boş ver.
Peki tamam. Barıştık mı?
Barıştık.
O zaman ben gidiyorum. Sen resim yapmaya devam et.
Tamam.
Alo?
Kayra, aradın mı SUNA'YI? Açtı mı telefonu?
Annem açtı telefonu.
Neden?
Galiba Suna annem.
Sordun mu? İkinci ismi Suna mıymış?
Sormadım.
Merak etmiyor musun Kayra?
Merak etmiyorum Keremcan.
Neden?
Ya merak etmiyorum işte. Rahat bırak beni Keremcan. Geleceğini biliyordum. Sözünü tutacağını biliyordum. Babam hep anlattı seni.
Öyle mi?
Kayra senin bu evde yaşamadığını biliyor mu? Ne yapıyorsun? Geceleri o uyuyunca gidip sonra sabah uyanmadan geri mi dönüyorsun? E Kayra bunu bilse ne düşünür acaba?
Hande ablam senin evde kalmadığını söyledi. Sen geceleri burada mı kalıyorsun?
Hayır bir tanem, ben niye burada kalayım? Evde kalıyorum tabii ki. Hem Hande ablan nereden bilecekmiş benim nerede kaldığımı?
Yani sen bizim evde kalıyorsun.
Evet tabii ki.